Melekleriyiz yani.
Esnaflar da yoruyor. Biraz böyle şeyli olmaları lazım. Yani bizim burada çektiğimiz eziyetleri görüyorlar. Bu fındık öyle ha deyip yüklenmiyor. Bunu biz görüyorum burada nasıl doldurduğumuzu görüyor. Köylüden alınıyor, kantara koyuluyor, dökülüyor. Tüccarlar da bunu biraz e, şey yapması lazım. Çalışan arkadaşlarımız tüccarda, çalışan arkadaşlarımız da bedava çalışıyor. Çok ucuz paraya çalıştırıyorlar. Yani bunlara bir el atmaları lazım. Diyeceğim bu kadar. Herkese yeni sezonu inşallah hayırlı olur. Bol kazanç olur. Bizim için de iyi olur. Bizim de büyük beklentimiz var. Allah izin verirse otobüs alacağım.
Senin var ya, sen daha böyle senin bile olduğu sorun var.
Yani döktüğümüz terin karşılığını almıyoruz. Yaptığımız işin karşılığını alamıyoruz. En çok yorulan biziz, en az kazanan yine biz. Bunu biraz ee, tüccar arkadaşlarımız, e, fabrikacı kardeşlerimiz görmesi lazım, bilmesi lazım. Burada tozunu akşama kadar biz yiyoruz bunu. Ama fiyatlar bizi kurtarmıyor. Gelecek sezondan ümitliyiz ama. Bu sezon bitti gidiyor ya.
Bizi e, fındık yormuyor, bizi insanlar yoruyor. Çalışırken ha. Ama tabii ki illa ki e, çalışmak güzel. Ama parası da iyi oldu mu daha güzel olacak tabii ki illa ki. Aşağısı seksen, yukarısı yüz elli, yüz altmış.
Esnaf arkadaşlarımız ya da fabrikacı arkadaşlarımız ne var bu işte diyorlar. Çok kolay mı onlara? Ama gördüğün gibi tozu, pisliği. Sadece tozunu atmak için haftada üç bidon yoğurt yiyorum ben tek başıma.